Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde yine ne yapıyoruz? Nartest'in Step by Step İngilizce kitabından konu anlatımımıza, kelimelerimize devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bir önceki dersimizde buraya kadar gelmiştik ve bu videomuzu da çok kısa tutmuştuk. Neden? Çünkü buraya geçmek istememiştik. Buradaki iki sayfayı daha sindire sindire sizlerle işleyebilmek için arkadaşlar bu videoyu ayrı bir şekilde yapmak istedik sizlerle beraber. Yine bu videoda önemli kelimeleri yine size anlatacağız ve sınavda çıkma ihtimalleri çok yüksek olan bir bölümdür. Bu sayfa ve bu sayfa özellikle arkadaşlar sınavda çıkma ihtimali çok yüksek olan bölümler diyebilirim size arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Ve sizlerden ricamız bize destek olmak amacıyla bu video ve kanalı sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınıza yaymayı, onlara tavsiye etmenizi rica ediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi dersi çok fazla söz uzatmadan derse başlamak istiyoruz. Evet, Vocabulary 5 yani 5. Kelimeler, verbs dediğimiz arkadaşlar fiiller bu dersimizin konusu olacak. Evet, fiillerde ilk fiilimiz nedir bizim? Support. Support ne demek? Desteklemek. Meet, görüşmek ya da buluşmak anlamı da vardır. Tanışmak anlamı da vardır daha doğrusu. Tanışmak anlamı da vardır. Buluşmak, görüşmek anlamı da vardır. Trust, güvenmek. Mind, önemsemek arkadaşlar. Mind, önemsemek. Mind aynı zamanda fikir anlamı da vardır değerli arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Spend, harcamak. Accept, kabul etmek. Bakın accept. Accept bu ünitenin önemli bir kısmında accept ya da refuse arkadaşlar. Refuse'u da yine burada sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakın accept, accept kabul etmek, refuse de reddetmek arkadaşlar. Bakın bu ünitenin bunlar temel taşlarıdır. Accept kabul etmek, refuse reddetmek, unutma. Organize, organize etmek, bring getirmek, attend katılmak. Attend de yine önemlidir. Attend nereye attend yaparsın? Party. Attend party. Accept'i de yanına işaret koyalım. Support da önemli bu konuda. Attend party, attend işte herhangi bir meeting ya da buluşmaya katılmak. Miss, kaçırmak, özlemek. Burada bu ünitede genellikle bunu kaçırmak olarak kullanırız arkadaşlar. I missed the bus. Otobüsü kaçırmak. I missed the party. Partiyi kaçırmak şeklinde. I miss you derken de seni özledim, seni özlüyorum gibi kullanılır. Involve, Dahil olmak, buy, satın almak, study arkadaşlar ders çalışmak, chit chat nedir o? Sohbet etmek. Share paylaşmak, share similar interest de bunu gördük. Yani ortak şeyleri paylaşmak, ortak ilgi alanlarını paylaşmak. Sound, ses vermek, kulağa gibi gelmek. Arkadaşlar bunu da çok karşınıza gelir. It sounds good. It sounds great. Kulağa mükemmel geliyor. Bunu bu şekilde bu ünitede çok ama çok karşılaşacaksınız arkadaşlar sound kelimesiyle. Argue tartışmak. Argue tartışma anlamı da vardır. Attract ilgi çekmek. Invite davet etmek. Arkadaşlar arkadaşlarınızı ne yapıyorsunuz? Davet ediyorsunuz birthday party'ye, doğum günü partisine. Watch izlemek. Join katılmak. Arkadaşlar katılacaksınız ya da katılmayacaksınız. Bunun için ne yaparsınız? Bir tane excuse belirtirsiniz, değil mi? Önceki videolarımızda ne yapmıştık? Bunu işlemiştik. Excuse bahane demekti. Şuraya yazalım. Excuse. Excuse. Neydi bu arkadaşlar? Bahane. Hope ummak, umut etmek. Refuse hemen arkadaşlar az önce accept ile beraber anlattığımız refuse reddetmek. Bu iki kelimeye dikkat et. Discuss tartışmak. Explain açıklamak. Visit ziyaret etmek. Apologize özür dilemek. Suppose farz etmek, sanmak anlamında kullanılır değerli arkadaşlar. Evet, öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile alakalı burada bir exercise yani bir çalışma var arkadaşlar. Bu çalışmada buradaki bu kelimeleri önce bir tekrar bir bakalım. Accept ne demekti? Kabul etmek demekti. Miss kaçırmak ya da özlemek demekti. Watch izlemek. Discuss tartışmak. Support desteklemek. Chit chat sohbet etmek arkadaşlar. Study ise çalışmak. Share ise paylaşmak arkadaşlar. Share paylaşmak. Şimdi arkadaşlar burada mesela şuradaki bunlara bakalım. Şurada arkadaşlar ne yapıyor? Bir sohbet ediyor. Bir şeyler oluyor. Burada bir hediye almış herhalde bu. Değil mi? Bunu görüyoruz. Burada ne yapıyor? Bir şeyler izliyor. Mesela watch arkadaşlar. Watch ne demek? İzlemek. Burada bunu takla yerleştirebiliriz. Bunu yerleştirdik buraya. Buradakiler arkadaşlar ellerine telefonlarını almışlar. Ne yapıyorlar? Sohbet ediyorlar. Buradaki de sohbet olabilir mesela. Önce bir genel olarak bakıyoruz. Buradakiler ne yapmışlar? Arkadaşlar hep beraber toplanmışlar. Birbirlerine destek verecekler herhalde, değil mi? Çünkü yumruklarını sıkmışlar. Bir şekilde bir şeyler olacak burada. Buradaki kelimelere uygun olan en iyisini bulmaya çalışacağız şimdi. Burada ne yapıyor? Buradaki arkadaş study yapıyor. Yani ders çalışıyor. Hemen buraya study'mizi yerleştirelim. Şöyle. Şunlar da ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar da burada bir toplantı halindeler. Toplantı halindeler. Toplantı oluyor burada. Buradaki de arkadaşlar ne yapıyor? Buradaki de tren. Trenin arkasından koşuyor. Koşuyor. Demek ki treni kaçıracak ya da kaçırmak üzere. O zaman miss.
Arkadaşlar ne olacak? Miss kaçırmak anlamı vardı. Miss the bus, miss the train şeklinde arkadaşlar. O zaman miss'i de buraya yerleştirdik. Dediğim gibi şuradakilerde ne yapıyor? Sohbet ediyor dedik. Şimdi devam edelim bakalım. Şimdi en uygun kelimeleri bulmaya çalışalım. Chit chat ne dedik? Sohbet etmek dedik. Support desteklemek dedik. Share paylaşmak dedik arkadaşlar. Share paylaşmak. Peki discuss ne demekti? Tartışmak. Discuss arkadaşlar tartışmak. Accept de kabul etmek dedik. Şimdi buradaki kelimelere baktığımızda aslında hani çok fazla ilişki göremeyiz. Mesela şurada bir yumruk sıkma var. Bir destek var değil mi arkadaşlar? Support'u buraya yerleştirebiliriz mesela. Support'u buraya yerleştirdik. Onun dışında ne olabilir? Chit chat. Chit chat ne demekti arkadaşlar? Sohbet etmek demekti. Chit chat işte buraya yerleştirebilirsin. Buradaki C, H'yi de buraya yerleştirdik. Chit chat sohbet ediyorlar. Telefonlar zaten burada gördüğünüz gibi. Burada başka ne var arkadaşlar? Discuss var mesela. Discuss tartışmak. Bu toplantı salonunda bir tartışma oluyor mesela. Bir konuda tartışıyorlar. Bunu da buraya yerleştirebilirsin. Discuss'ı. İki tane ne kaldı? Kelime kaldı. Accept kabul etmek. Share paylaşmak. Arkadaşlar accept kabul etmek. Share da paylaşmak. Share dediğimiz zaman arkadaşlar nedir share? Paylaşmak. Yani iki kişi arasında paylaşır değil mi? O yüzden de burada iki tane kişi olduğu için share'ı ben buraya yerleştiriyorum. Accept de bu ne yapıyor? Hediyeyi kabul edecek. Büyük ihtimalle onunla alakalı olacak. Accept kabul etmek. Accept de buraya gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Bu bölümümüzde ise arkadaşlar ne yapıyoruz? Complete the sentences with the verbs below diyor. Bakın cümleleri tamamla. Complete tamamlamak demek. Ne ile? İle demek with. The verbs yani fiiller, below yani aşağıdaki fiiller ile cümleleri tamamla diyor. Peki buradaki fiiller neler? Onlara bakalım önce. Refuse reddetmek. Mind ne demekti arkadaşlar? Önemsemek, değer vermek. Organize, organize etmek. Trust arkadaşlar güvenmek. Argue tartışmak. Explain açıklamaktır değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım buradaki cümlelere. Our teachers, bizim öğretmenlerimiz, bakalım a tennis tournament in our school garden every year. Bakın her sene bizim okul bahçemizde tenis turnuvası ne yaparlar? Organize ederler. Yani buraya organize olur arkadaşlar. Organize, organize etmek. Bunu kullandık bu şekilde.
Lots of students take part in the event. Birçok öğrenci bu olay etkinlikte yer alır. Take part. Evet, şimdi bakalım. I nokta nokta Zoe because she can keep a secret. O diyor sır tutabilir diyor. O zaman sır tutabilen kimseye sen ne yaparsın? Güvenirsin. Yani trust, güvenmek. Ben diyor Zoe'ye güvenirim. Çünkü o sır tutabilir. Bunu da kullandık arkadaşlar, trust'ı. Melih always invites me to go to the theater with him. Melih diyor her zaman beni davet ediyor onunla tiyatroya gitmem için. But, ama I nokta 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 his invitation because I hate plays. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Sen şimdi burada reddediyorsun. Refuse. I refuse his invitation. Onun davetini reddediyorum diyor. Çünkü ben arkadaşlar ne yapıyorum? Oyunlardan, yani play derken burada tiyatro oyunundan bahsediyor. Tiyatro oyunlarından nefret ederim. Evet, refuse'u da kullandık. Rose's sons. Rose'un oğlu. Buradaki S in anlamına gelir. Rose'un oğlu arkadaşlar always, always nokta nokta others. They are great. Şimdi diğerlerini ne yaparlar arkadaşlar bunlar? Diğerlerini önemserler. Mind, önemsemek. Rose'un oğulları her zaman diğerlerini önemserler. Çünkü onlar mükemmeller. Evet, burayı da mind'ı kullandık. I don't understand. Ben anlamıyorum. I will be happy if you nokta nokta more. Değil mi? Ben anlamıyorum. Mutlu olacağım eğer diyor daha fazla ne yaparsan, daha fazla ne yaparsan açıklarsan. Çünkü anlamıyor burada. Anlamadığı şey ne olur? Açıklamak lazım değil mi? Explain. Eğer diyor daha çok açıklarsam diyor, explain more, explain more. Daha çok açıklarsam diyor mutlu olacağım diyor. Burada explain'i kullandık ve son olarak da Sarah and Fernando get on well. Get on well arkadaşlar bu ünitenin en önemli kelimelerinden bir tanesi. Get on well, iyi geçinmek. Birbiriyle Sarah ve Fernando iyi geçinirler diyor. They never argue. Argue tartışmak. Onlar asla diyor tartışmaz diyor değerli arkadaşlar. Hemen geçelim şimdi şuradaki yan taraftaki çalışmaya. Circle the correct option in each sentence. Her bir cümlede doğru seçeneği yuvarlak içerisine al diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. You should organize activities. Bak sen diyor Aktiviteleri ne yapmalısın? Organize etmelisin. That bu aktiviteleri arkadaşlar anlatıyor ki onlar ne olacak? Other children in learning arkadaşlar. Onlar arkadaşlar ne yapmalı? Involve, yani involve ne demek arkadaşlar? Bunu hemen az önce yani kelimelerimizde involve'u da sizlerle beraber öğrenmiştik arkadaşlar. Dahil olmak yani ya da içerisinde olmak. Involve other children. Yani diğer çocukları öğrenmeye ne yapmalı arkadaşlar? Öğrenen çocukları da buna dahil etmeli. Değil mi? I hope mu olur, bring mu olur burada? Şimdi Hanna'ya ne yaparsın? Umut eder misin? Yoksa burada ne olacak bakalım? Hanna will come to my party, my birthday party. Hanna diyor benim doğum günü partime gelecek diyor. Umut ederim ki I hope Hanna benim doğum günü partime gelecek. I hope umut ediyorum ki demek. We are going cycling tomorrow. Biz yarın bisiklet sürmeye gideceğiz. Don't forget to nokta nokta your helmet. Helmet ne demek? Kask. Kask yani kafaya taktığımız bisiklet sürerken arkadaşlar nedir o? Getirmeyi unutma. Bring getirmek. Senin diyor kaskını getirmeyi unutma. Bring, miss kaçırmak, özlemek demekti. Kyla won't nokta nokta us because she is going to visit her cousin. Çünkü o onun kuzenini ziyaret edecek. O zaman bize katılmayacak, değil mi? Kyla bize katılmayacak. Çünkü o kuzenini ziyaret edecek. Parties and big events, partiler ve büyük etkinlikler don't attract me mi olur ya da don't argue mi olur? Don't attract me olur. Attract arkadaşlar ilgi çekmek. Yani benim ilgimi çekmez diyor. Partiler ve büyük etkinlikler. I suppose mu ya da I explain mi? Ne demek istemiş bakalım. Our new classmate is nice and friendly. Burada peki arkadaşlar bizim yeni sınıf arkadaşımız, yeni sınıf arkadaşımız hoş ve arkadaş canlısıdır. Suppose ne demekti? Farz etmek. Explain ne demekti? Açıklamak. I suppose da arkadaşlar I hope'la benzer bir kullanımı vardır diyebiliriz. I suppose farz etmek ya da ummak anlamında da kullanılır arkadaşlar. Okey. Bunu da bu şekilde ne yaparız? Kullanabiliriz. Explain çünkü buraya uymuyor çok fazla. You should apologize ya da refuse to people when you hurt their feelings. Sen onların duygularını incittiğinde İnsanlara ne yapmalısın? Apologize, özür dilemelisin. Apologize, özür dilemek. Refuse, reddetmekte. I must study for my science exam. Benim fen bilgisi sınavım için çalışmalıyım. Must, meli malı. I'm afraid, üzgünüm. I can't attend. Ben etkinliğe katılamayacağım. Sound neydi? Sound kulağa hoş gelmek anlamında kullanılacak için kulağa gelmek, yani sound great. O şekilde kullanıyordu değerli arkadaşlar. Şimdi geçelim en sonki etkinliğimize. Buradaki etkinlikte ne yapıyor? Put the letters into the correct order to find the verbs. Şimdi diyor fiilleri bulmak için diyor buradaki harfleri ne yap diyor? Doğru düzende ne yap diyor? Koy diyor. Şimdi bakalım. Somebody stole my bag yesterday. Birisi dün benim çantamı çaldı. Benim çantamı çaldı. I have to ne yapmak zorundayım? A new one. Yeni birini almak. Yeni birini ne yapmak? Satın almak. Yani buy. Satın almak zorundayım. Have to satın almak. Yeni bir tane diye bu a new one'ı bu şekilde öğrenebiliriz. His offer, onun teklifi is excellent. Onun teklifi mükemmeldi. Excellent, mükemmel. I can't it. Mükemmelse ne yapamazsın onu? Refuse yapamazsın. Yani reddetmek. I can't refuse it. Onu reddedemem. I have got some money. Biraz param var. Now it's time to onu ne yapma zamanı arkadaşlar? Onu ne yapma zamanı? Spend yapma zamanı. Yani harcama zamanı. Benim biraz param var. Şimdi onu harcama zamanı diyor. Let's at a coffee and chit chat. Bir kafede ne yapalım? Bir kafede buluşalım. Meet. Let's, haydi bir kafede buluşalım ve sohbet edelim. Jack and Gray are great mates. Jack ve Gray mükemmel arkadaşlar. They always beni ne yaparlar? Desteklerler. Support. Beni her zaman desteklerler. She is going to ecek acak the topic again because nobody understood it. She is going to explain. Explain ne demek arkadaşlar? Açıklamak. O diyor konuyu açıklayacak tekrardan. Çünkü hiç kimse anlamadı. Understand anlamak, ikinci hali understood'tur. Geçmiş zamandaki hali understood'tur arkadaşlar. Jessica wants to Jessica ne yapmak istiyormuş bakalım. Want istemek demekti çünkü. Her aunt, halasını ne yapmak isteyecek? Cambridge'deki halasını gelecek ay tabii ki ziyaret etmek istiyor. Visit. You nokta nokta the bus every day because you get up late.
Ne yapıyor get up? Get up kalkmak. Geç kalkıyorsun diyor çünkü diyor. O zaman her gün sen otobüs ne yaparsın? Kaçırırsın. Miss. You miss the bus every day. Sen her gün otobüsü kaçırıyorsun. Çünkü sen geç kalkıyorsun diyor değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir değerli videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda öğrenmiş olduğumuz kelimeler bize, bizim işimize çok ama çok yarayacak. Bundan sonraki dersimizde şuradaki şu bir sayfalık videoda emin olun çok ama çok önemli. Neden diyecek olursanız, bakın burada birbiriyle iyi geçinmek, işte desteklemek, işte sır tutmak, işte yalan söylemek falan, bu tarz fiilleri ve arkadaşlar phrases'ları, yani oradaki kalıpları öğreneceğiz sizlerle beraber. Dersimizi bitirmeden önce sizlerden her zaman gibi ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bu videoların ve kanalın daha çok kitlelere ulaşabilmesi için, daha çok insanların bunlardan faydalanabilmesi için hem de bize destek olmanız için arkadaşlar YouTube kanalımızı ve videolarımızı sosyal çevrenize, arkadaşlarınıza ya da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bize destek olmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.